Evet, merhaba arkadaşlar. Yeni bir Evony oyunu ve Huawei kampanyasıyla sizlerle birlikteyim. Arkadaşlar birçok arkadaşımız e, yorum yazıyor. Evony oyunu ile ilgili, gelişim hakkında, saldırı hakkında, V S S hakkında. Sizler de arkadaşlar kafanıza takılan Evony oyunu ile ilgili tüm sorularınızı bana sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadar sizlere cevap vermeye çalışıyorum. Bu arada arkadaşlar e, bu hafta Evony'nin birçok değişik kampanyaları vardı. Bunlardan da size bahsetmek istiyorum. Ee, özellikle Huawei Discord kanalını sizlere özellikle tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar ben bütün kampanya ve kodları buradan alıyorum. Özellikle Huawei Discord kanalına üye olduktan sonra, giriş yaptıktan sonra linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oraya tıkladıktan sonra ilk giriş yaptığınızda yüzde otuz indirimli karşılama kuponu sizleri karşılıyor arkadaşlar. Yani kampanyadan yararlanmak için ilk giriş yaptığınızda Discord kanalından yüzde otuz indirimli karşılama kuponu talep edebiliyorsunuz. Ben özellikle size bıraktım arkadaşlar. Açıklama kısmına özellikle linkini bıraktım Discord'un. Tıklayıp görebilirsiniz. Kampanya birdeki Discord linki. Şimdi arkadaşlar gelelim ikinci kampanyamıza. Huawei'den birçok arkadaşımız alışveriş yapıyor benim gibi. Burada arkadaşlar harcadığınız ücretin yüzde ellisini bir şekilde kesip size hediye veriyor. Burada bin euro altı ay içerisinde, yani harcadığınız altı ay içerisinde harcanan tüm bin euro, bin euro tutarındaki T L karşılığı olan tüm ürünlerin yüzde yirmi beş size hediye yapıyor arkadaşlar. iki bin euro harcadığınızda elli euro otomatik olarak size hediye olarak geri dönüyor. Bunu da arkadaşlar Huawei Discord kanalından, yani talep etmeniz için bin euro harcadıysanız Huawei Discord kanalından Steve Mod. Steve Mod'a gelip arkadaşlar buradan detaylı şekilde direkt moderatörle konuşarak talebinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar size şunu da söylemek istiyorum. Huawei Discord kanalında birçok indirim mevcut. Mesela size burada yüzde yirmi pers off, yani harcama yaptıktan sonra buraya geldiğinizde buradan yazdığınızda moderatör arkadaşlarımız size yardımcı olacak arkadaşlar. Bunlarla görüştüğünüzde size mesaj attığınızda size geri dönüş yapıp bir şekilde yüzde yirmi hediye indirim kuponları veya farklı bir şekilde indirimleri talep edecekler. Ayrıca arkadaşlar yüzde otuz indirim de talep edebiliyorsunuz. yüzde yirminin haricinde, yani yüzde elli kampanya. Örnek veriyorum Evony kampanyasından, Evony oyunundan Buradan arkadaşlar alışveriş yapmak istediğinizde on euro harcadığınızda size beş euronuzu tekrar geri iade edecek. Tek yapmanız gereken buradan satın alımlarınızı yaptıktan sonra arkadaşlar Huawei App'le ödemenizi yaptıktan sonra tamamen Discord kanalına geçip oradan kupon talebinizi yapmak arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar e, burada haftalık testlere katılarak yüzde yirmi Huawei puan kazanabiliyorsunuz. Bunu da size söylemek istiyorum. Birçok haftalık testler oluyor. Buradan girdiğinizde buradan testlere katılıp bunu daha güzel bir şekilde point kazanabiliyorsunuz. Puan kazanabiliyorsunuz ve oyun içi harcamalarınızda kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar benim gibi böyle YouTube kanallarınız varsa veya birçok topluluk, guild birlikleriniz varsa arkadaşlarınızı çağırıp buradan yine ekstra ödeme kazanabiliyorsunuz. Paketler kazanabiliyorsunuz. Mesela üç arkadaşınızı getirdiğinizde yüzde beş, altı arkadaşınızı getirdiğinizde iki ay yüzde beş ve arkadaş dokuz arkadaşınızı getirdiğinizde yüzde beş. Bunu da yine aynı şekilde Huawei'nin Discord kanalından yönetebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın tıkladığınızda buradan gelip detaylı bilgiyi ve açıklamalarını birçok soruda hatırlatmalarda sorabilirsiniz, yazabilirsiniz. Her türlü destek olabiliyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar Huawei konusunda ve oyun konusunda e, dönüş yapın. Sorularınız olursa, sormak istedikleriniz olursa her türlü sorularınıza cevap vermek isterim. O konuda yardımcı olmak isterim arkadaşlar. Kafanıza takılan bir şey olduğu zaman lütfen sorun arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar size bir de şunu söylemek istiyorum. Huawei'nin ayrıdan bir kampanyası var. Bakın yüzde elli. Bunu bahsetmiştim. En önemlisi bu arkadaşlar. Bunu sakın kaçırmayın. Discord kanalından Speak Mode sekmesinden talep edebilirsiniz. İyi oyunlar, iyi günler.